Hani hep öldükten sonra Sırat Köprüsü de söz edilir ya. Aslında köprü möprü yok. Sırat insanın hayatında Kur'an'ı yaşadığı hayat serüveninin adıdır. Hayat yolculuğunun, hayatı boyunca üzerinde bulunduğu köprünün, yani bu sistemin, bu ömrün adıdır sırat.
Babanızın da bu konuda orijinal bir sözü vardı, değil mi?
Babamın evet çok önemli bir sözü var rahmetli babamın. Yani biz ailece Kur'an hizmetiyle ömür tüketmiş insanlarız. Ömür vakfetmeye gayret eden insanlarız. Babam öyle derdi. Yani İslam, Kur'an bir adamın işine karışmayacak, eşine karışmayacak, aşına karışmayacak. Neyine karışacak? Leşine karışacak. Öyle mi derdi. Evet, çok doğru demişti babam. Çünkü gerçekten insanların aklına Kur'an ölüm anında geliyor. Oysa Kur'an manen ruhunu öldürmüş insanları diriltsin diye gönderilmiş bir kitap olmasına rağmen insanlar bunu bedenin ölümü esnasında hatırlıyorlar.